Cengizhan aslında kimdir? Türk müdür? Moğollar Türk müdür diye çok sorulur bu soru. Aslına bakarsan İngilizler ne kadar Fransızsa Moğollar da o kadar Türk veya Türkler ne kadar Moğolsa Fransızlar da o kadar İngilizdir. Kabilelerin, toplulukların bir arada birbirine yakın yaşaması tabii ki kültürel etkilenmeye sebep olur ama ikisinin bir halk olduğunu göstermez. Yani normalde bir Moğol'a gitsen siz Türksünüz desen alay eder veya işte yok hayır biz kesinlikle Türk değiliz diye itiraz eder ve değildir yani. Baktığında iki ayrı topluluk vardır. Cengizhan da dolayısıyla Türk değildir. Cengizhan Moğol'dur. Hatta bir Türk'le bir Moğol'u yan yana koysan orada bile anlarsın aradaki farkı. Onların tarifleri vardır. Yüzleri basıktır, boyunları kısadır. Cengizhan da kabilesinin bütün bu özelliklerini taşır. Cengiz Han'ın Türkçe bildiğine dair şeyler söylenir ama buna dair bir delilimiz yok. Çocuklarını Uygur yazısıyla Moğolca yazmaya teşvik ettiğini biliyoruz 1204 yılında ama aslına bakarsan Cengiz Han'ın Türklüğüyle alakalı olarak hiçbir belge yoktur. Zaten böyle bir insanı da Türk yapmaya çalışmanın da aslına bakarsan bir esprisi yoktur. Büyük komutandır, büyük kumandandır, büyük işler başarmıştır. Bir sürü insanın da kanına girmiştir. Kitaplara bakarsan yaklaşık 40 milyon insanın bir şekilde katledilmesine sebep olmuş. Belki İslam medeniyetinin çöküşüne sebep olmuş. Bir sürü kütüphanenin yakılmasına, kitapların, alimlerin ortadan kaldırılmasına sebep olmuş. Böyle bir insanı Türk yapmaya çalışmanın da bir esprisi de yok. Onun için dediğim gibi Shakespeare ne kadar Fransızsa bizim Cengizhan da o kadar Türktür. Kişiliği, karakteri nasıldır? Bozkır insanıdır bir defa. Bozkır, Moğol atasözünün söylediğine göre orada buzlar bile üşür derler. Kış olduğu zaman öyle bir toprakta yetişmiş, zor koşullarda, zor bir hayat geçirerek büyümüş bir insandır. Baktığında bir beyin oğlu, Yergüsey'in oğlu ama babasını genç yaşta Tatarlar zehirlemiş, kaybetmiştir ve ailesiyle beraber Bozkır'da kaçarak, saklanarak hayat yaşamıştır. Biz bunu Moğolların Gizli Tarihi adlı kitaptan öğreniyoruz daha çok. Zor bir hayat geçirdiği için de insanlara bayağı zorluk yaşatmıştır. Kendi kardeşini öldürmek zorunda kalmıştır mesela. Bir balık avlayıp ailesiyle paylaşmadığı için kardeşini öldürmüş. Serttir, yakınlarına karşı çok lütufkar görürsün. Kendisine yardım etmiş insanlara karşı çok sadık görürsün ama düşmanı olanlara karşı çok acımasız olduğunu da görürsün. Dolayısıyla geçirdiği zor çocukluğun bedelini dünyada birçok milletin ödemesine sebep olmuş insanlardan biridir Cengizhan.
Aslında Cengizhan 25 senelik hükümranlık olduğunu varsayarsak, yani 1206'da tabii kendini han ilan ediyor, Kaan ilan ediyor. Belki ona da değinmek lazım. Hayatı dediğimiz gibi zor geçmiştir ama daha sonra karısı Börte ile Kongratlar denilen Moğol kabilesindendir karısı da. Karısının da Türk olduğuna dair söylentiler falan var ama kesinlikle doğruyu yansıtmıyor bunlar. Bunların hepsi sadece birilerinin fantazisi. Karısıyla evlendikten sonra 20 sene boyunca Kraitlerin Tuğrul adlı bir liderinin emrinde 20 sene boyunca bulunmuş, bir şekilde ona hizmet etmiş. Ama daha sonra düştükleri anlaşmazlık yüzünden de hem o zamanki kan kardeşim dediği Cemoka hem Kraitlerin başındaki Tuğrul Han, bunların ikisini de yok ederek ilk defa 1206'da doğmuş olduğu topraklarda Onon Nehri kenarında bir kurultay yaparak kendisini han ilan etmiş. Asıl ismi Temuçin. Temuçin demirci demektir. Yani Temur kelimesi mesela işte ondan daha sonra gelen kendisinin Moğollarla akrabalığını ispatlamaya çalışan Emir Timur da aynı ismi taşır. Temur ismi Türkçe bir isim olmasına karşın Demir isminden gelir. Temuçin de demirci demektir. Asıl ismi odur. Fakat 1206'daki kurultayla kendisini Cengiz Han, Cengizhan ya da deniz okuyabileceğimiz, çevirebileceğimiz kelime denizlerin hanı ilan etmiştir. Han da gene ilk defa Türkler tarafından en üst düzeydeki insan için kullanılan tabirdir han tabiri. Cengizhan ismini almıştır ve bundan sonra da bütün Moğolları emri altında toplamıştır. Dolayısıyla Cengiz'den önceki döneme Proto-Moğol dediğimiz kabileler vardır. Bunlar Moğolların geçmişi milattan önce 2000'e kadar bulunan eserler var ama ilk defa kaynaklarda 6 ile 8. yüzyıl arasında isimlerine rastlıyoruz ve dolayısıyla ondan öncekiler Proto-Moğol kabul edilir ama kendisi ilk defa bir kurala, nizama Moğolları bağlayan insan olmuştur. Bu yüzden de Moğollar daha önceki dönemlerde Türklerle komşu olan, kültürel alışverişi olan, birbirinden kız alan, kız veren ama netice itibariyle birbirinden iki ayrı kavimdir diyebiliriz. Cengiz Han'ın ama Moğolların tanınmasında ve etkin olmasında çok önemli bir rolü vardır. Bunun birkaç sebebi var. Öncelikle Cengiz Han'ın tavrı, dedim ya çok zor bir çocukluk geçirmiş diye. Daha sonra Moğolları yavaş yavaş hakimiyeti altına aldıkça aslında hakim olabileceklerini, bir şeyler yapabileceklerine inanmıştır. Moğollar şuna inanır: biz dünyanın hakimiyetini kurmak için görevlendirilmiş insanlarız. İşte Moğol hükümdarı Cengiz Han'ın doğduğunda elinde kanla doğduğu, bir şaman rahibinin kendisinin büyük bir hükümdar olacağını ve dünyaya hükmedeceğini söylediği gibi Moğollar da dünyanın hükümdarı kendini kabul etmiş ve bununla alakalı olarak harekete geçmişlerdir. Cengiz'in ordu düzenlemesi çok önemlidir mesela. Hani Moğolları bir araya getiriyor, sonra Uygurlarla bir araya geliyor, dostane ilişkiler kuruyor ve Uygurlardan ta Büyük Hunlara dayanan onarlı ordu sistemi, tümen sistemi gibi sistemleri kurup Orduyu sisteme ve sistematiğe koyma, aynı zamanda kurallar koyma ve bununla bir devlet oluşturma durumu var. Yine o döneme bakıldığı zaman aslında bu da çok konuşulan bir şey değil ama 300 yıllık bir küresel ısınmadan bahsedebiliriz. Artık Gobi Çölü dediğimiz Karakum bölgesinin olduğu yerlerde sıcaklık gittikçe artıyor yaz dönemlerinde ve güneye inip daha serin yerlerde bulunma arzusu da var. Ve doğal olarak bir taraftan siyasi sebeplerin itmesi dışında tabii Cin hanedanlığıyla olan mücadeleler, işte babasını öldüren Tatarların Çin'e bir şekilde yaklaşması. Bu arada babasını Tatarlar öldürmüştür Cengizhan 8 yaşında veya 12 yaşında olduğu dönemde. 12 daha isabetli gibi görünüyor. O Tatarlar bizim bildiğimiz bu Kırım Tatarları değildir. Kırım Tatarları Türktür. Bu Tatarlar Moğol Tatarlarıdır. Ve hatta İslami kaynaklarda ve Batı kaynaklarına baktığında Moğolların Tatarlar diye çağrıldığını görürsün. Tatarların da Çin'e yaklaşması, o tarafa kaçması nedeniyle hem o tarafa gitmiş hem doğal ihtiyaçlarını görmek için o tarafa yönelmiş. Ama hiçbir savaş tek taraflı kazanılmaz. Yani büyük kumandan olmayla savaş kazanamazsın. Aynı zamanda karşındakinin de kötü kumandan olması lazım ki doğuda baktığında Çin kralında, batıda baktığında Harzemşah'ın kötü yönetimi vesilesiyle etkin bir rol oynamıştır. Aslında büyük zaferler kazanma isteği, aşkı her zaman vardır ama karşılarındaki düşmanların verdikleri, oluşturdukları zaaflar da onlara güçlü bir koz vermiş ve o dönem içerisindeki nizamsızlık, düzensizlik, Büyük Selçuklu Devleti yıkılıyor, ortada Harzemşah kalıyor. Harzemşah kalmasa belki Büyük Selçuklu olsa batıya gidemeyecek, genişleyemeyecekler yani. Az sonra anlatırız yine batıya yayılmalarıyla alakalı belki değineceğimiz konular olursa ama eğer oğlu Celaleddin Harzemşah tahtta olsaydı Muhammed Harzemşah yerine yine ilerleyemeyebilirlerdi. Hasıl onların dünya hükümdarı olması aslına bakarsan etrafındaki koşulların uygun olmasıyla, diğer rakiplerinin zayıf olmasıyla alakalı, o zamanki dünya düzeninde yeni bir birleştiriciye ihtiyaç olmasıyla alakalı bir mesele. Bu şekilde o düzensiz diyeceğimiz ordular bir düzene sokulmuş oluyor. Aynı zamanda kafasını iyi kullanan ve provokasyonu, insanların katledilmesini çok iyi bir malzeme olarak kullanan Cengizhan gibi bir hanın bulunmasıyla da dünyada söz sahibi olan koca bir devlet kuruyorlar. Çünkü kurmuş olduğu sistem farklı diğerlerinden. Mesela postacılık sistemini, haberleşmeye, bugün de çok önemli biliyorsun, telekomünikasyon. Yani bir bağlantı kurma, bağları, informasyonu, bilgiyi birbirine aktarma çok önemli bir şey bugün de. Bilgi ağını kuruyor. Yani 200 kilometre arayla posta merkezleri bulunuyor. Postacıların konaklayacağı, atlarını değiştirecekleri, tazelenecekleri ve bir atlı günde 200 kilometre yol alarak diğerine, diğer uluğa haber iletiyor. O haberi alan diğerine iletiyor. Bu dünyada görülmemiş bir şey yani. Atı kullanıyorlar. Bugün baktığında Moğolistan'daki at sayısı insan sayısının 6 katıdır. Bu oran hiçbir yerde yoktur. Ve 2. Dünya Savaşı'na kadar Cengiz Han'ın kurmuş olduğu hızda bir ordu, o kadar manevra kabiliyeti olan bir ordu bir daha gelmiyor. Şimdi Böyle olunca, hareket kabiliyeti olunca, komünikasyon kabiliyeti olunca büyük bir lider oluyorsun. Üçüncüsü, Cengiz Han'ın babası Karayiplerin hanının kızını kaçırıyor ve onlar da intikam olarak daha sonraki dönemde Cengiz Han'ın kızını kaçırıyorlar, Börte'yi. Kaçırdıktan sonra Cengiz Han ordu hazırlıyor ve işte Camoka ile anlaşıyor. Tuğrul Han'dan yardım alıyor ve Karayipleri ortadan kaldırıyor. Karayipler saldırıp da Cengiz Han'ın karısını kaçıracakları zaman Cengiz Han kendisi kaçıyor. Bakıyor ki savaşı kazanamayacak ve orada neden kaçtın karını bırakıp da karını kaçırmalarına müsaade ettin dediklerinde Cengiz Han diyor ki kazanamayacağım bir savaşa girmek aptallıktır. Bu mantığı nerede görüyoruz? Cengiz Han'ın zekasından, askeri dehasından bahsedeceksek Pekin kuşatılıyor. Pekin'i hemen alamıyorlar. Bir sene boyunca orada beklemek yerine Cengiz Han geri dönüyor. Ve bu arada o ilk kuşatmada edindiği Çinli esirlerden, mühendislerden mancınık yapmayı öğreniyor. Pekin'i ikinci defa kuşattığında o Çinli mühendislerin kendisine öğretmiş olduğu mancınıkları kullanıyor. Şehrin planını çıkartıyor güzelce. İşgal etmeden önce nereden girebileceğine, nereden gedik açabileceğine dair. Çinli esirleri önce salıyor mesela. Kendi birliklerini değil, Çinli esirleri önce salıyor. Kendi insanlarını kendi insanlarını öldürtüyor ilk etapta. Böyle olunca insanlar görünce oradaki Pekinliler mesela savaşın bu yüzden bittiği söylenir. Yağ fıçıları boşaltıyorlar. Merdivenden çıkmaya çalışan insanlara bakıyorlar ki kendi akrabaları, eşleri, dostları bunun üzerine teslim olmayı düşünüyorlar. Kendi yakınlarını öldürdükleri için suçluluktan. Hasılı baktığınızda askeri olarak da hakikaten değişik bir zihin yapısı var Cengiz Han'ın diğerlerine göre. Bunun yanında Cengiz Han orayı yönetimi altında tutabileceği insandan fazlasını öldürüyor. Bununla ilgili de belki birazdan konuşuruz. Bu gibi unsurlar, etrafta insanların kendilerinden korkuyor olması, bu şekilde bir askeri hareket mantığı geliştirmeleri, mesela Harzem'i kuşattıklarında yine bu sefer nehrin yatağını değiştiriyorlar. Su bentleriyle şehrin etrafını kapatmalarını engellemek için, çünkü su bentleri varmış, nehrin yatağını değiştiriyorlar. Böylece bu da bir dahi yani çözümdür mesela. Böyle olunca bent kalmıyor, kolaylıkla kuşatabiliyorlar. Bu yüzden akıllı bir komutan dediğim gibi çok şeyi değiştirir ve Cengiz Han da birçok şeyi değiştiriyor. Kendisinden sonra gelenlere de ders veriyor. Ama ikinci, üçüncü nesilden sonra tabii çok şey değişiyor. Böyle düşünmekte fayda var ya da bu şekilde ele alabiliriz. Moğolların dinleri o zaman şamanlık, yani şaman kültürü, ama biz gök tengri inancı olduğunu da biliyoruz. Yani bir tanrıya inandığını biliyoruz Cengiz Han'ın. Savaşlardan önce dağlara çıkıp dua ettiğini biliyoruz. Ama şaman kültürünün işte bu fal gibi inançlarında çok etkin olduğunu söyleyebiliriz. İşte elinde kanla doğdu dedik ya, mesela bir şaman rahibi diyor ki bu diyor dünyaya hakim olacak. Buna inanıyorlar. Bu bir fikir. Ya da işte anlatılan bir hikayedir. Bir sene esir edildiğinde Çin'deyken Tatarlar tarafından esir edildiği zaman bir rahip geliyor ve kendisinden bağışlanma istiyor. Diyor ki bir Tao rahibi gelip sen dünyaya hükmedeceksin, Pekin'i ele geçireceksin. O gün geldiğinde bizim tapınağımıza dokunma diyor. Baktığında o geleceği tahmin edebilen, işte insanların içindeki Kötülükleri, iyilikleri değerlendirebilen şaman kültürünün de o tek tanrı kültürünün yanında etkin olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla şamanizm diyebiliriz ama ikinci nesle kadar da böyle. Üçüncü nesilde bir kısmı Hristiyan oluyor. Özellikle Altın Orda tarafında yaşayanlar, Moskova Prensliği alanında yaşayanlar Hristiyanlığı seçiyor. İlhanlılar bölgesinde bulunanlar Kazanhan gibi Müslüman oluyor. İşte Kubilay gibi güneye inmiş, Çin'de yaşamış olanların Budist olduğunu görüyoruz. Birçok kültürden etkileniyorlar. Tabii Kubilay'ın Çin'de kurmuş olduğu hükümet dağılınca, Kubilay'ın ölümünden sonra güçten düşünce Çinliler ayaklanıyor ve Moğollar büyük bir kısmı Moğolistan'a geri dönmek zorunda kalıyorlar. Çin'de kalanlar da asimile olup daha çok Çin'de yaşarken Budizm'e meylediyorlar. Ve bugünkü Moğolistan üzerinde de bunun etkisini görebiliriz. Bugünkü Moğolistan çok enteresan bir yer bu arada. Çok insanlar gidip gelmezler, görmezler ama %50'si bugün Budist. %5'i yaklaşık şaman ve Hristiyan diyebileceğimiz. Geri kalan da dinsiz. %40'ı da dinsiz. Bugün gittiğin zaman dinsiziz diyorlar. Aslına bakarsan Cengiz'in Batı seferine çıkmaya önceden niyeti yok. Cengiz daha sonra zaten bir sefer yaptıktan sonra geri dönüyor. Çin'e sefer yaparken ölüyor. Fakat ticaretle ilgili olarak Cengiz'in ciddi bir girişimi var. İşte tüccarlar gönderiyor Hazer'e. Otrar dediğimiz bugün Aral Gölü'nün gene güney taraflarında Harizm bölgesi dediğimiz bölgenin içerisinde yer alan yerde 400-500 kişilik bir tüccar topluluğunun katledilmesi üzerine Cengiz batıya sefer düzenlemeye karar veriyor. Ve işte yaklaşık olarak 100 bin kişilik bir orduyla yola çıkıyor. Buradan şunu anlıyoruz. Cengiz'in ticarete ciddi bir önem vermesi mevzu bahis. Ve Cengiz'in ölümünden sonra ülkenin tabii toprakları genişlemeye devam ediyor. İşte Anadolu'ya yürünüyor bir taraftan, bir taraftan aşağı iniliyor. İran toprakları tamamen alınıyor. Daha sonraki dönemde işte Mengü döneminde iki kardeşinden biri Kubilay dediğimiz gibi Çin'e iniyor. Hülagü'yü İlhanlı topraklarına gönderiyor ve orası işte Abbasi Halifeliği yıkılıyor. Hülagü'nün geldiği dönemde Baycu ciddi bir nüfuzla belki 20-30 bin kişi aileleriyle beraber Anadolu'ya giriyor. Dolayısıyla çok ciddi bir alan kontrol altına alınmış oluyor. Batu var, Cüci'nin oğlu, yani Cengiz Han'ın torunu olan Batu bir sefer düzenliyor. Mesela Alman ve Polonya askerlerini yeniyor. Peşte yakınlarında Macaristan kuvvetleri o zaman en iyi suvariler, onları yeniyor ve Avrupa'ya kadar ilerlemiş oluyor. Yani baktığında ta Viyana kapılarına dayanmış oluyor. Viyana'dan Çin'e kadar büyük bir alanda bir hakimiyet mevzu bahis. O hakimiyet olunca şöyle tabir edilir. Bir bakire kız kafasında altın bir tasla Moğol topraklarında bir yerden bir yere kadar güvenlikli bir şekilde yürürdü diyorlar.
Şimdi bir hakimiyetin olduğu yerde, hele bir de korku imparatorluğunun hakim olduğu, işte insanların çatır çatır doğranmaktan korktuğu bir ortamın içerisinde insanların suç işleme oranları da düşüyor veya suç işlenmiyor. İnsanlar daha güvenli hissediyor ve İpek Yolu dediğimiz ticaret ağı kurulmuş oluyor. Bunun en iyi örneği Marco Polo'dur işte. Marco Polo'nun hikayeleri. Marco Polo ile alakalı da bir kısım açmak isterim burada. Marco Polo 17 yıl Kubilay'a hizmet ettiği söylüyor. Yani kendi anlattığı hikayelerinde ve Kubilay işte Çin'deyken geliyor, onun emrinde bulunuyor. Fakat Moğol veya Çin kaynaklarında biz Marco Polo gibi bir şahsiyeti göremiyoruz. Marco Polo'nun serüvenlerinde anlatmış olduğu bazı hikayeler de gerçekle uyuşmuyor. Marco Polo kendisi yazmamış, birisini anlatmış, o anlattığı kişi onları kağıda dökmüş. Tabii unutmuş olabilir, bazı şeyler karıştırmış olabilir, zaman içerisinde anlattığı kişinin kağıda yanlış aktardığı şeyler olabilir. Veya daha kuvvetli ihtimal Marco Polo bugünkü İstanbul'da ya da işte İran'da bulunup İlhanlılarla alakalı vermiş olduğu ince ayrıntı bilgiler var. Onlar doğru ama Çin'le alakalı verdiği bilgilerde çok ciddi sapmalar görülebiliyor. Marco Polo bunları orada oturup uydurmuş olabilir, yanlış hatırlamış olabilir veya hatırlamamış olabilir. Aktardığı kişi yanlış bir şekilde kağıda dökmüş olabilir. Her üç ihtimalde de Marco Polo'nun Kubilay Han'la beraber bulunduğu, 17 yıl ona hizmet ettiği ve işte orada yaşadığı gerçeğini maalesef diğer taraftan teyit almadığımız için ispatlayamıyoruz. Marco Polo'nun seyahatnamesi bize şunu gösteriyor. Avrupa'dan çıkıp alışveriş yapmak için Çin'e kadar gelebiliyorsun. Yolların güvenliği sağlanmış. İşte budur Pax Mongolica yani. Pax Ottomanica da vardır. Osmanlı için de gene barış sağladığı dönem. Pax Romanica vardır. Romanların sağladığı. Pax Tatarica derler mesela. Yani Tatar olarak tanımlıyorlar dedim ya. Pax Mongolica'ya. Aynı zamanda Tatarica olarak da geçer. Hasılı böyle bir barış dönemi hakimiyetin tek elde olması nedeniyle sağlanmış ve ticaretin gelişmesi de Moğolların hakimiyetlerini biraz daha uzun süreye taşımalarına sebep olmuş diyebiliriz. Aslına bakarsan dediğim gibi Moğollar bir kabile olarak Proto-Moğol dediğimiz dönemde yaşıyorlardı ve kuralları, kanunları vardı ama bunlar yazılı değildi. Yazılı olmadığı için Cengizhan bunları bir araya getirip yazdırmıştır. Birçoğu geçmişten gelen kanunlardır. Bunlar arasında ne var dersen mesela diyor ki hırsızlık yapan öldürülür. Kendisi de hırsızlıktan çekmiştir. Çocukken atları vardır bunların, gençken daha doğrusu. Atlarını çalmışlardır, götürmüşlerdir falan. Hırsızlık yapan öldürülür. Savaşta kılıcını bırakan öldürülür, ailesi de öldürülür. İşte savaşta kılıcını düşenin birisini görüp de arkadan yardım etmeyen öldürülür. İşte cezası ölümdür. Ailesinin de cezası ölümdür. Yani bir kişiyi ortadan kaldırma değil, hepsini ortadan kaldırma yani. Böyle bir gelenek var. Mesela sarhoşlukla alakalı çok enteresan gelmiştir bana. Çünkü o dönemin insanların çok içeceğini düşünebilirsin ama Cengizhan der ki 3 defadan fazla içki içmek yasaktır. 2 defa içen kötü bir insan değildir. Bir defa içen ayda iyi bir insandır. Hiç içmeyen büyük bir erdem sahibidir mesela. İçki içmeyi Cengiz Han'ın yasaklamaya çalıştığını görüyoruz. Ha, kendisinin eğlenceye düşkün olduğuna dair kanıtlar var. Kadınlarla ilgili düşkünlüğü mevzu bahis. Hatta çok saçma sapan bir şey ama ya işte dünya nüfusunun 20-30 milyonu şu anda Cengiz'in soyundan gelir derler. Niye? Bir Tao rahibine gelmiş sormuş, demiş ki ben nasıl ölümsüz olabilirim? O da demiş ki ölümsüz olamazsın ama uzun yaşayabilirsin. Nasıl? Daha çok kadınla birlikte olarak. O da bütün gittiği yerlerde en güzel kadınları kendisine ayırırmış falan. İşte oradan nesli türemiş. Bunların hepsi tabii söylence ama aslına bakarsan Cengiz Han'ın aslında zevke, sefaate düşkün olduğunu bilmemize karşın 3 defadan fazla içki içenin cezalandırıldığını da öğreniyoruz. Ha, suyu kirleten öldürülür mesela işte. Suya işeyen öldürülür. İşte varilin içine işeyen öldürülür. Öyle tuhaf şeyler de var. Cengiz Han birazcık o noktada da bu kuralları bir kitap haline getirmiş denilebilir. Ama o dönemden elimizde kaynaklar yok. Biz bunları daha çok İran kaynaklarından, Çin kaynaklarından ve Arap kaynaklarından öğreniyoruz bu Cengiz yasalarını. Kendileri de mavi kitap dedikleri bir kitap haline getiriyorlar ve o kurallar ülkenin yönetiminde önem taşıyor. Kendisinden sonra gelen oğlu Ogeday da, Çağatay da kurallara ehemmiyet veriyor diye biliyoruz.